Anne nereden çıktı şimdi bu sofra işi filan?
Kaç gündür Dilan yemek yemiyor. Belki böyle hazırlarsam yer. Baran Bey de üzülüyor Dilan yemek yemedikçe.
O da işin bahanesi Kader Hanım. Sen ikisini bir araya getirmeye çalışıyorsun. Yoksa Baran Bey mi istedi?
Yok kızım yok. İkisinin de haberi yok. Hadi sen şu mumları yak da biz çıkalım.
Vay, mumlarımız da var. Ay müzik de olsa şahane olur.
O kadarını da onlar halletsinler canım. Biz çıkalım hadi.
Allah Allah. Bu sofra ne böyle?
Sen mi hazırlattın?
Yok, ben hazırlatmadım.
Kader abla hazırladı galiba. Neyse iyi olmuş. Kaç gündür yemek yemiyorsun zaten. Hadi otur. Kendi gözümle göreceğim yemek yediğini. Ben de açım. İznin olursa eşlik edeceğim sana.
Tamam.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Nasıl yemekler, beğendin mi?
Çok güzel olmuş. Kader abla yine döktürmüş.
Barbunya plakiden de çok lezzetli. Bu arada şu kedi yol kenarında bulduğumuz. Epey büyümüş. Dün bahçede gördüm.
Şans değil mi? Kocaman oldu. O küçücük boyuna bile bakmadan en yüksek ağaçlara tırmanıyor. Mamasını almaya çalışan büyük kedilerin karşısında dimdik duruyor. Hakkını asla yedirmiyor.
Aç susuz yol kenarında yaşama tutunmasından belliydi cevval bir şey olacağı. Müzik sever misin?
Evet. Ders çalışırken müzik dinlemeyi çok severim. Çok huzur veriyor. Ama sonrasında hemen uyuyakalırdım.
Ama yemeğini bitirmeden uyuyamazsın.
Uyumam uyumam, merak etme. İlk dans ettiğimiz müzik.
Geceyi tamamlayalım.
Canını yaktı mı geçtin yollar, senin de yüzünde iz bırakmış yıllar. Hüsrandı sonu hep sensiz geçmiş anlar. Olur da gidersen belki bir gün yaz, gönlüne yaz, ömrüne yaz, kan çiçekleri solmaz. Sen güneşe vurulmuş bir ay gibi ben, yağmuru bekleyen toprak gibi sen, üstüme düşmüş çiğ tanesi ben, kurak bir çölde buldum seni. Hüsrandır sonu hep sensiz, geçmiş gitmiş anlar olur da gidersen belki bir gün yaz, gönlüne yaz, ömrüne yaz, kan çiçekleri solmaz. Sen güneşe vurulmuş bir ay gibi ben, yağmuru bekleyen toprak gibi sen, üstüme düşmüş çiğ tanesi ben, kurak bir çölde buldum seni. Sen güneşe vurulmuş bir ay gibi ben, yağmuru bekleyen toprak gibi sen, üstüme düşmüş çiğ tanesi ben, kurak bir çölde buldum seni.